Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Bus Simulator Ultimate'de yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün arkadaşlar yeni bir otobüs satın alacağım. Çok güzel bir otobüs. Evet. Şimdi başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar uzun zamandan sonra bir güncelleme gelmiyor şu oyuna. Güncelleme bekliyoruz yani açıkçası. <laughs> Bir aydan fazla olmuş yani güncelleme gelmiyor. Şimdi bir de arkadaşlar yorumlarda hangi otobüs almalıyım? Alayım sizce? Onları da yazarsanız sevinirim. Bu değil. Evet arkadaşlar arabamız bu. Setro Top Class S dört yüz otuz bir D T. Çift katlı. Yolcu kapasitesi yetmiş üç, konfor üç, yakıt tüketimi kilometre başına sıfır nokta on sekiz litre. beş yüz seksen altı bin üç. beş yüz seksen altı nokta üç K'ya alacağız. Satın alacağız şimdi bunu. Aracınızı tamam. Bu arada görev. He. Bu arada arkadaşlar görevler gelmiş biliyorsunuz ki. Evet, iki yüz otuz iki bin lira. bin kilometreden fazla gidersem on iki buçuk, on iki bin beş yüz para veriyor. Güzel para. Düşünürüz. <laughs> Evet arkadaşlar yani e, görevler geldiydi ve bu görevler sayesinde işte şimdi kişiselleştirelim. Mesela şöyle bir şunları alalım. Multimedya alalım. Wi-Fi alalım. Koltukları alalım. Aksesuar alalım. Aynen. Geri gelelim. Plakamızı yazalım. Ülke kodu T R. Ne yazalım? otuz dört boşluğu. Kaydet.
Başka yok. Geri diyoruz buradan ve seçiyoruz. Bunu daha sonra bir skin ekleriz arkadaşlar. Şimdilik boş kalmasını istiyorum. Nereye gitsek acaba? Şöyle bir bakalım. Ee, Artvin'den Malatya mı? Evet, Malatya'ya gidelim Artvin'den. Ya da Malatya'dan Artvin'e gidelim. Ya da yok, boş ver, Artvin'den Malatya'ya gidelim. Ya da boş, onunla boş verelim. <clears throat> Ankara Van yapalım en iyisi. Bir dakika dur. Geri arkadaşlar saat ayarlayalım. Özür dilerim. yüz on. Şöyle bir altı buçuk. İkram boş. İkram verelim hadi ya. Ha, tamam altı. Ne verelim? Su verelim. Popkek verelim. Bu simit verelim. Bir de pizza, hamburger verelim hadi boş. Ha, bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, ben gidiyorum tabii ki de. O zaman şimdi göre şunu atlayalım, geliyorum. Bekle. Evet arkadaşlar, öyle başladık. Evet. Ankara Aşti'deyiz. Şöyle ilk önce ben bir koltuk ayarı yapmam lazım. Bence de gerek yok ya da ben. Bence gerek yok hakikaten de. Biz bir yere mi vurduk hasar hemen? Ya şimdi oyunda sesi de kapatınca ne belli olmuyor arkadaşlar. Vurmuştur. Yok.
Öyle iyidir. Yalnız ben bu koca otobüsü tek seferde sokabileceğim mi oraya yani? Kocaman bir araba bu. Niye böyle sürüyorum ben de bir daha haberim yok. <coughs> Ya ben bunu nasıl sokacağım buraya? Yani tek seferde olmazsa bir kere yapmaya çalıştık arkadaşlar. Hmm, bagajı buradaymış bak, çok güzel. O kadar yolcu biniyor, sadece üç bagaj var. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi ben <laughs> ters taraftan çıkacağım bugün. Dolaşmayalım oraya diye. Aç. Kaçı görürüz bunu sizce? Bu araba yüz yirmi bulur mu ki acaba? Ya ben Travego buluyordu. Hatta şunu kapatalım bakalım böyle buluyor mu? Ee, bu arada arkadaşlar hani artık eskisi gibi hani uzun süre hani arka arka video gelemiyor maalesef. E, sonuçta çünkü e, bugün bu oyun güncelleme yapılmıyor. E, başka oyun bekliyoruz. O da çıkmadı daha hala. Bir buçuk seneden beri bekliyoruz. Ben yani ben bekliyorum açıkçası da. Hatta size birkaç videoda söylemişimdir belki hani hakikaten yani bir buçuk yıl oldu ama hala çıkma bir garanti şey yok. Şimdi Mart'ta diyor. Mart'ta da daha bir ay var. Yani o yüzden bakalım ne yapacağız.
Birkaç tane kol oy-, oynatıyoruz ama yani, yani onlar da bitiyorlar artık yavaş yavaş yani. <coughs> Ve çember daralıyor yani. Ne? O çıksa arada bir bunu ya da onu atarız. Yani hep şeyler olur. Ve bu arada e, hatırladığım kadarıyla yüz doksan iki abone olmuşuz. Abone olanlara teşekkür ederim. Hala abone olmadıysanız da aşağıdan kanala abone olun bari. iki yüze <laughs> iki yüz artık bir olalım yani. Ben kesin kaza yaparım. Bu kadar hızlı girdiysek. Bak demedim mi? Yani viraja hızlı giriyoruz. Tamam, açıkma yok. Ee, altmış beşin altına düşünce bir ikram veririz arkadaşlar. Ya da şimdi versek mi acaba? Yani yolumuz dokuz yüz altmış kilometre var. Hadi bir tane verelim. Bak daha yemeden yüz doksan dokuza düştü, yüzde yüze. Garip. Böyle dörtlü yakalım da arkada gel görsün, arkada kimse yok. Ya artık şu da eskidi yani. yüz üç, bu araba yüz üçü gördü anca daha. Bir selektör yapalım şunlara. <laughs> Yani şu selektörün gelmesi iyi oldu arkadaşlar. Hadi sollamaya çıkalım. Hayır, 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 vurmayacağım.
<coughs> Ya arkadaş nasıl vurduk bir arabayı öyle? <coughs> Bu arada ee, <clears throat> boğazımda gıcık vardı. E, bu oyuna bir yurt dışı sefer gelecekti ama hala gelmedi. Onu da bekliyoruz açıkçası. Yani onu da gelince bir videosunu çekeriz diyoruz ama gelmedi. <clears throat> Yani keşke şu videoyu yapımcılar izlese yani. Yani neden gelmiyor? Bu sol ayna biraz garip ya. Şu net de. Şu sağdaki soldaki biraz net değil yani. Bulanık. Bir tane daha verelim hadi ekran. Oo, makas attım. İyi, ha. Tünel güzelmiş aslında ama ne tünel acaba bu? Yani tünel güzelmiş. Yani şu e, L E D'de de bir şeyler yazsa keşke hani. Daha güzel olurmuş açıkçası yani. L E D'de bir şeyler yazmasın. Ve uzun. Yani tünel uzun. Eskisine bakarsanız. <clears throat> Ya şu duvar hani daha yukarı çekerlermiş yani neredeyse. O kadar yüksek yani. Ya gerçekten var mı acaba böyle bir şey de? Tünelin ucu yok. Tünel hakikaten uzun arkadaşlar. Ne tüneli bu bilen varsa yazsın yani yorumlarda ama. Bir şey söyleyeyim mi? Tünel hakikaten uzun. Yani gerçekten hani daha birazdan gelir diyorum ama hala daha gelmedi bir ucu. Hele şükür yani geldi sonunda yani kaç kilometre yol gittik tünelde.
Aa, gişeler geldi. Bizim gişe yok, ha var. Hayır, polis giriyor. Buna biz vurursak ceza keser. Ya bu arabaları nasıl sollayacağız biz şimdi? Bir dakika bir dakika, hop hop hop. Kusura bakma. Adama yapıştırdık. E, aa burada tamirhane varmış. Hayret, lastik patlamadı. Normalde patlıyordu. <clears throat> Mazotun yeteceğini düşünüyorum ama hakikaten uçak iniyor yere. <laughs> Arkadaşlar bana giderken böyle bir uçak şeysi var mı hani yolun hemen içerisinde? Hayır, polise vurdum, hayır. Allah'tan vurmadık. Polise vurmuyorsun, duvara vuruyorsun. Bu nasıl bir şey arkadaş? Heh, bir tünel daha geldi. Ya bu kısaymış. Mantıksız olmuş yani, hani uzun tünelden sonra kısa tünelin olması mantıksız biraz. Arkadaşlar. Üç tane verdim değil mi şeye? İkramı. Sonuncusunu artık şeyde veririz. Şeye girerken. dört yüz kilometre var. Hayır hadi. Gaza yapması iyidir. Geçen bir kere bir videoda yapmıştım ben. Böyle şeyde karşıya geçmişim hatta. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şöyle biraz dışarıda sürelim arkadaşlar. Bir dakika şöyle dur. Bir dakika ya. Şundan. Bu araba yüz yirmiye çıkamıyor herhalde. Hakikaten çıkmadı.
Yani, yani yüz beşten yukarı çıkamıyor. yüz altı. Yani beş yüz milyardan fazla ara, para veriyorsun şu arabaya ama yüz yirmiye çıkmıyor. yüz yedi. Doblo bir hop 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 hop. Doblo ne yapıyorsun Doblo? Hani bir de arkadaşlar kamyon simülatör on sekiz var. Hadi keşke o da burada gibi olsa. Bu arada biz bir yavaşlayalım, şunu kapatalım. yüz yetmiş dokuz kilometre. Hani bunda hala var o işte hızlı kilometre düşmesi. yüz elli altı, yüz elli dört. Gece karanlığında daha güzel selektör, daha güzel belli oluyor arkadaşlar. Hani gündüz tam belli olmuyor da. Bu arada Van'ın e, otogarı değişmiş herhalde oyunda. Hani bakacağız yani, çünkü o Van'a böyle gidilmiyordu eskiden, hatırlarsınız. Belki çektiydik yani böyle bir video. O da hatırlarsınız. Hatta Erzurum'un bile otogarı, otogarı değişmiş olması lazım. <clears throat> Hadi B M W, hadi B M W. Aslında arkadaşlar B M W değil B M W diye okunuyor ama biz B M W diye okuyoruz. Söylüyoruz yani. Her şey çarpmak garip değil mi? Çok garip. <laughs> Ha, buradan döneceğiz. Hop hop hop. Van'ın şeysi böyle miymiş mi? Van'ın otogarı böyleymiş mi diyecektim. Evet, şunu kapatalım. Bir dakika. Ya yazılar bulanık bu, hani yani daha net olsa daha güzel olur. Van otogar. Şehirler arası oto, otobüs terminali. Hiç yaratıcı değil. Vaşti. Van dur. Van şehirler şehirler arası o terminal. Şu araba şu vites P'de kalıyor. Şu andan itibaren sadece otobüsle seyahat edeceğim. Evet, teşekkürler. Atla. <coughs> Evet arkadaşlar. <coughs> Bugün de Ankara Van arası bir yol yapmıştık. Yeni otobüs aldık. Tabii ki de güncelleme gelmiyor. Yani güncelleme gelse daha iyi olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Be- beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olun, like atın ve yorum yazın. Bir de bildirimleri açarsanız yeni videolar anında gelecektir. Hepinizi seviyorum ve bay bay.